Bir gün mezarlarımızda güller açacak ey halkım, unutma bizi. Bir gün sesimiz hepimizin kulaklarında yankılanacak ey halkım, unutma bizi.
Demirden döşeyi, taştan serirler. Yiğidim aslanım burada yatıyor.
Kalpaksız Kuvayi Milliye'yi ortadan kaldırmaya, o ruhu ortadan kaldırmaya çalışanlara karşı şunu söylüyoruz. Ne yaparsanız yapın. Şu karşıda gördüğünüz anıttaki yazılar Uğur Mumcu'ya aitti ve onun söylediği gibi hala daha Atatürkçüler, Cumhuriyetçiler, Kuvayi Milliye ruhunu damarlarında her zerresine kadar hissedenler Türkiye Cumhuriyeti'nden ne kadar yok edilmeye çalışılsa da asla yok olmayacaklar.
Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlü, yürekli yiğitlere hatıran olsun. Teşekkürler.